ANKA TIM 0020 tekli mendil üreticileri için yoğun esanslı ham madde. Tekli hijyenik mendil üreticileri için esanslı pratik kullanım ham madde. 980 kilogram saf su artı 20 kilogram ANKA TIM 0020 ile 15 dakika karıştırın ve hazır. Esanslı TIM 0020 çeşitlerimiz Limon Bomb, Doven, Flower Garden, Rose Garden, Green Apple, Green Tea. PH ayarını otomatik yapar ve ekstra başka hiçbir ham madde gerektirmez. Güçlü koruma etkisiyle ağır koşullarda hatasız çalışır. Yüksek kalite ve ekonomik fiyat garantisi. 20 litre, 120 litre ambalaj çeşitlerimiz mevcuttur. Tüm dünya ülkelerine sorunsuz gönderim yapabiliyoruz. Ürünlerimizin MSDS, TDS belgeleri ve akredite olmuş laboratuvarlardan mikrobiyolojik ve dermatolojik testleri mevcuttur. Detaylı bilgi için wetwipesolution.com adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Tüm kalite belgelerimiz mevcuttur.